Dağlarım, bizler nesillerimizi dünyaya indirirken bilip indirdik. Biliyorduk ki bu dünyada korumamız gereken sayfalar, yaşamlar ve kalemler var. Biliyorduk ki bu dünyaya Kur'an olmaya geldik. Gerçek insanlık için burada olmalıydık. Büyük kötülükleri önleyecek gücümüz olduğu için bizler tohumlarımızı alıp geldik. Kare küp küre dediler. Kübra kelamda kalem hepsiydi. Biz bizi alıp geldik. Çantamızda nefesimiz vardır. Ölüleri diriltmek üzere buradayız. Kürzi kapıların tümünü açarak, muktedir olup tüm zamanları kodlayarak burada bu yoğun çalışmayı yapmaktayız. <coughs> Altın ışığın gücünü artık dünyaya indirmiş bulunmaktayız. <coughs> Bu güç Mikail'in gücüdür. Hepinizin yüreğinde bu gücün kürzi kapısı vardır. Hepiniz bu kapıyı açarak yaşamın kodlanışını sağlayacak görevi taşıyacaksınız. Ayrılık bittikten sonra kardeşlerimizin tümü dünyanızı ziyarete gelecekler. Ama biliniz ki onların yaşamları sizin yaşamlarınızdan çok ama çok değişik olabilir. Bunu bilmenizi isterim. Hepinizin ölüler diyarı diyebildiğiniz bu zaman kapısını ocaklarında dinleyen onlar bizsiz değildiler. Hepsi hepimizle birlikteydiler. Kardeşlerimizin dünyanızı ziyaret etmelerinde hiçbir sakınca kalmamıştır artık. Çünkü onlar kupa taşımazlar. Kontrollü gelirler ve kodlanış için kayıt yaparlar. İsmaili kapıların tümünü dillediler ve yoğunlaştırdılar. Arsızlık hiç yapmazlar. Sadece yıllar yılı süren bu çalışmanın kontrolü için sizde olurlar. Biz bu dünyayı koklarken, toplarken ve tohumlarken ve tah- tahdissiz olarak yaşama sayfalarken bizimle çalıştılar hep. Artık iyi bilin ki öz görevleri bizimle olmaktı. Ha diyeceksiniz ki sayfalarda şunlar da var. Onlara kontrol dışı bilgilerinden dolayı tohum ekmediğimiz günler var. Altın ışığın gücünde hepsi var. Biz onları ortalıkta görmedik hiçbir zaman. Hep kaynaktaydılar. Ama ortak kapıların tümünde kulluk yaptılar.
Şimdi bize, bizden görev isteyenlere ses verecekler. Onlara gök sessizliklerini dinletecekler. Onlara kaynak olacaklar, kalem olacaklar. Ama sorun var. Bu sorun da hakiki ilmin kodlanıp kodlanmamasıyla alakalıdır. Biz burada bu çalışmalarla ilmin kapısını açtık ve herkesin kelamda kendini dinleyeceği o yoğunlaşmayı sağladık. Burada olmalarına gerçekten gerek yoktu. Eğer gerek olsaydı şu anda sizlerle birlikte bu masanın bu yoğunluğu, yoğunlukta bu masada olurdular. Ama sizde olma gerekleri olmadığındandır ki burada olmadılar. Anlaşmaya göre çantalarında göklerin gücü olacaktı. Üzerlerinde yüceliklerin düre, dürenleri, dürümleri olacaktı. Ve bütün bunlar oldu. Yeni dönemde artık belgelerle gelecekler dünyaya. Ve gelişlerinde bize o belgeleri kendi yüreklerinden dinletecekler. Bizden beklentileri toprağın Kur'an'ını kodlamamızdı. Biz bu Kur'an'ı kodladık. Onlarsa bize birlik kelamını indireceklerdi. Aha bunun için gelecekler. Haliki hakiki levhide hak teknikle kodlamaya, dinletmeye gelmeyecekler. Kendilerinde olanı, kendilerinde olmayanı hak ettirmeye gelecekler. Kendilerinde olanı ve kendilerinde olmayanı. Onlar bunun için araç kullanacaklar. Olan verilecek, olmayan araçla verilecek. Bu araç yaşamın tınısıdır. Yaşamın tınısını duyabilecek olanlarla bu çalışma devreye alınacak. Bizler de bunun için bu çalışma yapılmaktadır. Yaşamın tınısını duyacak olanlar da olacak ve onların da bu yoğunluğa inmelerini gerçekleştirecekler. İnsanlık kin ve nefreti aşmadıkça bu yoğun bilgilere ulaşamaz. Biz kini nefreti aşmak üzere mutlak çalışmaları yaparken ocaklarını da yaktık. Hepsi buydu. Ha bundan sonra ne olacak? Ran kelamı hak tahttan sistemin gücü olacak ve yer küreye çekilecek.
Dere insandır. Akmadan, haktan tahta varacak güçtedir. Ama aktığında kalem olacak ve yolu açacaktı. Açtı. İşte canlılar. Sığ olmayan bir döneme başlarken, bu dönemde Murad'ın muktediriyet olduğunu hepinizin iyi anlamanızı bekleriz. Sultanlar, rahmet olanlar, hakiki olanlar, halik olanlar, Rahman kulları, aklın kapıları sizinle olmak ne büyük bir umuttur bizlere. Bundan sonra yaradan, yaşatan ve yaşayan herkesle çalışmak üzere size hepimiz şükranlarımızı sunmak istedik. Bizim elimiz, yüreğimiz sizsiniz. Bunu iyi bilin. Sizin ilminiz biz olmak dileriz. Unutmayın ki biz hep sizdeyiz ve hikaye dinletmeyiz. Unutmayın ki bu meclis muktedir insanın kelamıdır. Ve bu meclise kapı açan her kim varsa altın ışığın kaydından bu kapıyı açar. Art niyetimiz olmadı ve olamaz. Huzurla kalın analar, atalar, huzurla kalın. Saltanat sizi kucakladı. Şimdilik. Dağlarım, hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten burada olmanız bizleri hulusi kelamda kodlamak için değil, hak ettirmek için de biliyoruz. Ama bundan sonra daha yüce bir çalışmada birleştiğimizde hak ettik, anladık. Hepinizi kucaklıyoruz.